Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar My Talking Angela'yı drone ile yakalayacağız. Drone'u kaldıracağız ve Angela'yı yakalayacağız. O yüzden çok mutluyum. Angela'yı bugün yakalayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. İlk önce arkadaşlar My Talking Angela oyununu oynayacağız. Sonrasında da drone'u kaldırıp arkadaşlar Angela'yı yakalayacağız tabii ki de. Önce arkadaşlar Angela evinde mi diye oyundan Angela'ya sormamız gerekiyor. Sonrasında da arkadaşlar direkt drone'u kaldıracağız. Evet, daha fazla Angela videosu hakkında gelmesi istiyorsanız, daha fazla Angela video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve kocaman bir like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara Angela yazan herkese kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla atmayalım. Hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyuna girdik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi My Talking Ben hastalanmış arkadaşlar. Kafasına bir vuralım bu Ben'in, My Talking Ben'in. Evet arkadaşlar, şimdi Angela'yı bulmaya gidelim. Angela neredesin? Aa, burada Angela arkadaşlar. Angela gel bakalım. Sana söyleyecek bir şeyimiz var Angela. Angela bakalım ne istiyor arkadaşlar. Gelin Angela'yı, aa Angela yıkanmak istiyormuş. Tamam, Angela'ya para verelim, yıkayalım. Sonrasında da gelin şimdi arkadaşlar Angela'ya ne yapacağız? Angela'ya soru soracağız arkadaşlar. Angela evinde misin? Biz seni drone ile yakalayacağız falan diyeceğiz arkadaşlar. Evet, gelin konuşmaya geçelim bakalım Angela'yla. Hey My Talking Angela, sana söylemek istediğim bir şey var.
Evet Ela, seni dinliyorum efendim.
Tamam My Talking Angela, ben seni şimdi evinde drone ile yakalayacağım. Sen şimdi evinde misin?
Evet Ela, evindeyim ama eğer gelirsen seni öldürebilirim. Benim evime neden drone ile geliyorsun?
My Talking Angela, çünkü canım öyle istedi. Senin evine drone ile geleceğim ve drone ile seni yakalayacağım Angela, tamam mı?
Ela, drone'unu ve seni nasıl
Arkadaşlar drone'lu ve seni nasıl yok ediyorum diyor. Tamam arkadaşlar, şimdi drone'umuzu kaldırmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi her tarafta arabalar var ve şu anda drone'u yere atıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi gerçek hayatta Angela'yı drone'umuzla yakalayacağız arkadaşlar. Evet bakın bu YouTuber'lar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi drone'umuzu yakalayacağız. Drone'umuzla Angela'yı yakalayacağız arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda bir sürü evler var. Angela'nın evine gideceğiz. Angela evindeymiş zaten, gördünüz siz de. Ve arkadaşlar ne yapacağız? Angela'yı drone'umuzla yakalayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Angela'yı drone'umuzla yakalayacağız. Evet, bakıyoruz şu anda arkadaşlar. Evet bakın şimdi çok fazla ev var. Her tarafta ev var arkadaşlar. Yani her tarafta gördüğünüz gibi evler var arkadaşlar. Evet bakın şimdi e, her tarafta bakalım görebilecek miyiz arkadaşlar? Acaba görebileceğiz mi? Yoksa göremeyecek miyiz arkadaşlar Angela'yı? Bence drone ile yakalayacağız. Gördüğünüz gibi aa, o arabada birisi var galiba.
Arkadaşlar bakın okla gösterilen arabayı gördünüz mü? Orada galiba birisi var veya Angela arabayla arabaya bindi arkadaşlar. Evet bakın etrafa bakıyoruz şu anda ama bu etrafta gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok şu anda gördüğünüz gibi. Ama bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar! Ha! Angela görüyor musunuz? Arkadaşlar şu evin oradaydı, şu evin oradaydı. Bakın okla gösterilen yerdeydi. Aa bakın bakın gösteriliyor bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Angela oradaydı işte arkadaşlar, gördünüz mü? O ev galiba Angela'nın evi. Arkadaşlar gördünüz mü? Evet, ha, sağa doğru çevrildik. Evet evet evet. Arkadaşlar gördünüz mü gerçekten Angela'nın evini? Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü? Ben çok şaşırdım gerçekten. Bakalım Angela'cığım, gel bakalım seni yakalayacağız. My Talking Angela gel bakalım seni yakalayacağız. Evet arkadaşlar, My Talking Angela'yı yakalayacağız. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi her tarafta arkadaşlar, acaba My Talking Angela'nın yanında My Talking Tom da mı olacak? Yoksa My Talking Tom'un arkadaşları mı olacak? Arkadaşlar bakalım pür dikkat izleyelim. Eğer gözümden kaçan bir yer olursa dakikasıyla beraber yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Angela'yı arıyoruz. Bakalım yakaladık bir kere arkadaşlar ama ikinci defa yakalayabilecek miyiz sizce? Bakalım ilerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar. Acaba My Talking Tom da yanında olacak mı? Aynı evde mi yaşıyorlar acaba arkadaşlar? Acaba My Talking Tom'la Angela evlendi mi? Aynı evde mi yaşıyor? Bilmiyoruz arkadaşlar. Biz Angela'ya sorduğumuzda Angela evinde olduğunu söylemişti. Evet arkadaşlar şimdi park gibi bir yerdeyiz gördüğünüz gibi. Bakın orada kaydıraklar falan var görüyorsunuz arkadaşlar. Acaba Angela oradan oradaki parkta mı oynuyor arkadaşlar yoksa? My Talking Angela yoksa oradaki parklarda mı oynuyor arkadaşlar? Evet. Aa! My Talking Angela görüyor musunuz arkadaşlar? Oha orada işte. Olamaz. Parkta oynuyor. My Talking Angela'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. My Talking Angela. Hey. My Talking... Ha geçti geçti. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın baraj. Burası baraj. Su barajının olduğu yer şu anda arkadaşlar. Bakın burası da baraj. Burası evimize çok yakın bir yerde. Baraj burası da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz önce My Talking Angela'yı gördük. Parkta oyun oynuyordu arkadaşlar. Yanlış bilmemişiz. Evet parkta Angela oyun oynuyordu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet burası da tabii ki su barajı arkadaşlar. Evet şimdi su barajının orada falan mı çıkacak yoksa Angela ya? Arkadaşlar eğer Angela bizi takip ediyorsa gerçekten çok kötü şeyler yaşayabiliriz. Umarım Angela, My Talking Angela umarım bizi takip etmiyordur arkadaşlar. İnşallah bizi takip etmiyordur. Bakın şimdi. Evet bakın buraya dikkatli bakalım. Acaba suya falan mı düştü ya Angela?
Allah Allah arkadaşlar bakın evinin oradaki acaba Angela bizi yakalayacak suya falan mı düştü? Bence imkansız böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bunlar Allah'ım ya arkadaşlar hala acaba Tom'la sevgililer mi? Siz biliyor musunuz? Bunlar Tom'la sevgili mi acaba hala? Evet şimdi bakın arkadaşlar burası göl gibi bir yer. Bu, bu Angela'nın evinin yakınlarında tabii ki de göl de var arkadaşlar. Ama Angela'yı arıyoruz arıyoruz. Nerede? Nerede? Şu anda arkadaşlar Angela yok oldu. Acaba bize tuzak mı hazırlıyor? Arkadaşlar Angela yoksa bize tuzak mı hazırlıyor? Drone'umuzu falan yakalar da drone'umuzu kırarsa ne yapacağız biz? Aa! Angela! Angela arkadaşlar orada. Arkadaşlar görüyor musunuz Angela'yı? Aa gitti. Arkadaşlar Angela'yı gördünüz mü gerçekten? Ben gördüm işte. Angela oradaydı arkadaşlar, gördünüz mü? Angela oradaydı. Evet arkadaşlar şimdi burada da park gibi bir yer var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Acaba Angela burada oynuyor mu ya? Burada acaba Angela oynuyor mu ya? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burası park. Acaba Angela parkta mı oynuyor? Evet arkadaşlar şimdi bu karakterlerin görünmemezlik bir iksiri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birden önümüze çıkabilir yani. Bakın aa, orada birisi mi var ya? Arkadaşlar orada birisi mi var sanki? Aa, yok yok tamam yokmuş. İyice bakıyoruz arkadaşlar parka. Evet parka. Aa! My Talking Angela orada işte. Ben demiştim size. Parkta oynayacağını söylemiştim size değil mi arkadaşlar? My Talking Angela parkta oynuyor arkadaşlar. Parkta oynuyor. İnanamıyorum gitti. Arkadaşlar gördünüz mü? My Talking Angela gerçekten benim tahmin ettiğim gibi parkta oynuyormuş arkadaşlar. Gördünüz mü gerçekten? My Talking Angela'yı parkta drone yakaladık arkadaşlar. Şaka değil, gerçekten yakaladık yani. Evet arkadaşlar tekrardan şimdi Angela'nın evinin oralara geldik. Bakalım evi, bu arada burası Angela'nın evi arkadaşlar. Evinin olduğu yerlerde bir sürü ev var. Yani biraz korkunç bir yer aslında. Gördüğünüz gibi bakın gerçekten bu parkta gördük. Ha, evinin de buralara arkadaşlar bakın bir araba, araba var orada. Arabanın içine falan mı acaba arkadaşlar? Aşağı doğru inelim inelim inelim. Acaba arabanın içinde Angela falan var? Yok. Evet şimdi yeşillikli bir alandayız arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın karşıda vardı. Ah, arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şu anda evin oradayız ama burada da Angela yok arkadaşlar. Gitti galiba. Parktan gitti galiba Angela arkadaşlar. Gitti artık Angela. Parkta drone yakaladık arkadaşlar. Evet daha fazla Angela hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.